Zamanında bana diyorlardı ki Türk Telekom'a para verme, interneti çok kötü ve ben diyordum ki ya nasıl olur, bu kadar büyük bir markanın interneti nasıl kötü olur? Gittim ve bağlattım evime. Şöyle bir sistem var evimde. Ben buradan oyun oynuyorum, video düzenliyorum, video indiriyorum ve daha bir sürü şey yapıyorum. Tabii bunları yaparken artık yani kendi internetime ulaşamadığım için, yani Türk Telekom'un internetiyle iş yapamadığım için kendi telefonumun internetine bağlanıyorum. Mobil veriden halletmeye çalışıyorum. <clears throat> Size söylemek istediğim birkaç şey var. Evinize internet falan bağlatmak isterseniz lütfen Türk Telekom'dan uzak durun. Yani alınmaması gereken bir internet. Şunu yaklaşık bir ay önce aldım ve bunu almamın sebebi de bu artık zaten daha önceden ciddi bir şekilde de bize Wi-Fi olarak internet göndermiyordu. Üst katta yaşıyorum. Burası da benim diğer dairem. Bizim karşı odaya bile, yan taraftaki odaya bile Wi-Fi'yi rahat bir şekilde göndermiyordu. Ben aradım Türk Telekom'u, dedim ki benim böyle böyle sıkıntılarım var. Siz dedim bana nasıl yardımcı olacaksınız? Bizim işte buna övdü övdü durdu, bir şeyler söyledi, bilmem hiper midir süper midir bir şeylerden bahsetti. Böyle dedi bir modemimiz var, bunu dedi gönderelim size. Sizin dedi bütün sorunlarınız çözülecek diye. Dedim o zaman gönderin, sıkıntı yok. Geldi, bir aydır iğrenç bir şekilde, bundan daha kötü bir şekilde bana internet sağlamaya çalışıyor. Çünkü sağlayamıyor. Alamıyorum interneti, görüyorsunuz. Kaç gündür uğraşıyorum. Arıyorum Türk Telekom'u, diyorum ki hani bu gibi sıkıntılarım var. Gönderdiğiniz Wi-Fi bir işe yaramadı. Bizde ondan başka bir şey yok. İsterseniz şey yapabilirsiniz. Garantiye gönderebilirsiniz. Ya diyorum ki garantilik bir şey yok. Modem zaten kendiliğinden arızalı. Modemin diğer türleri de gelse elime geçen bir şey olmayacak. Modeminiz kötü. Yani bir öncekinden daha kötü bir internet veriyor diyorum. Bana beyefendi işte biz bu durumda bir şey yapamayız. İsterseniz garantiye gönderin. Sizin bizi aramanız da elinize geçen bir şey olmayacaktır. İşte garanti falan filan numarası cartı curtu bunun üstünde yazıyordur. Oraya gönderin. Deyip artık kulak arkası ediyor ve ben buna 1200 lira para verdim. Anlatmak istediğim şey Türk Telekom almayın abi. Şu marka bence çok adi ve kötü bir marka. Zaten bizim ülkemiz neyi güzel bir şekilde yapabilmiş ki bunu yapsın. Şöyle gösteriyorum. Almayın. Almayın. Türk Telekom size ne söylüyorsa almayın. Şu an benim kullandığım hatta Türk Telekom'un buradan iki kat aşağı iniyorum. O bile çekmiyor. Yarın bir gün inşallah Turkcell'e geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Böyle bilgilendirmek istedim. Belki yarın bir gün evinize internet falan çekmek istersiniz. Modemlerle falan alakalı bir probleminiz olur. Bunları almayın. Daha farklı internetlere, daha farklı, daha güçlü modemlere yönelin. İnşallah 2 hafta sonra ben bunların hepsini değiştireceğim. Sağlıcakla kalın.